Hayırdır oğlum? Lan adam mı öldünüz lan? Büyüdünüz mü oğlum? Bekle lan, oraya geliyor. Bekle.
Kim lan?
Gel lan sen benimle.
Tamam lan. Oğlum dur, sakin ol, kaza yapacağız. Niye bu kadar sinirlendin sen ya?
Sen şuradan gaza getiren bir müzik açsana bana.
Ya, yapma bak, bir sıkıntı çıkar.
Aç aç aç.
Ara 1 1 2 konuştu birileri, kulağımda dedikleri, kaçamazsın deneme bile.
Geldim geldim.
Ara 1 1 2 konuştu birileri, kulağımda dedikleri, kaçamazsın deneme bile.
Hep beraber. Y, T, S, E, A, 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 A. O, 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 O.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Anamızı sikerler gel.
Abi siz bizi sonra döversiniz, geliyor.
Hep beraber. Y, T, S, E, A.